Selamünaleyküm arkadaşlar. Viraj demiri takoslarını değiştirdim. Şurada bir tane vidası var. 13'lük vida var. Buradan çıkarıp değiştirebilirsiniz. Bunu çıkarıp ondan sonra şuradan bıraktıracağız ki şu boşta kalacak. Rahat çalışacağız. Çıkan parça bu. Görüyorsunuz. Öbür taraf da aynı şekilde çıkarttım. Bu da aynı şekilde buradan vidası var. 13'lük vida. Onu çıkartıyoruz. Ondan sonra şunu çıkarıp o şekilde söküyoruz. Bunun contası, lastiği de bu şekilde sertleşmiş, bayağı bir sertleşmiş. Takarken de şu gres yağdan kullandım. Çabuk deforme olmasın diye. Kauçuk gres yağı. Değişmek isteyen olursa bu şekilde değiştirebilir. Arabanın bir tarafını böyle kirkoyla kaldırdım. Bir tarafına da takoz koydum. Bu şekilde birazdan lastikleri takacağım.